İçinde. Birincisi, yani bu ülkede bir kardeş kavgası olmasın diye, böyle bir ortam yaratılmasın diye en fazla mücadele eden ve uğraşan partilerin başında Halkların Demokratik Partisi gelir. Bu çok açık ve nettir. Bakın hiç siz istediğiniz kadar sesinizi yükseltin. Bütün politikalarımızla, bütün uygulamalarımızla, bütün belgelerimizle, yaptığımız her konuşmayla bu ülkede kardeş kavgası yaşanmasın. Bu ülkede yaşayan herkes Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Arabıyla, Gürcüsüyle, farklı inançlardan olan bütün halklarımız
Açalım lütfen. Toparlayalım Sayın Oluç.
eşit koşullarda ve barış içinde bir arada yaşasınlar diye mücadele eden ve politika geliştiren parti Halkların Demokratik Partisi'dir. Bu konuda hiçbir şekilde tartışmaya açık değiliz. Tutumumuzdan ve kendimizden son derece eminiz. Kendimize güveniyoruz. Bu konudaki bütün sataşmaları da aynen iade ediyoruz. Birincisi bu. İkincisi, ya etnik ayrımcılık yok deyip konuşuyorsunuz. Bu ülkede yıllarca inkar, inkar politikaları sürdürüldü. Kürt yok dendi, Kürtçe yok dendi. Yıllarca Cumhuriyet tarihi boyunca Kürt vardır ve Kürtçe vardır diye mücadele edildi, uğraşıldı ve bugünkü noktaya böyle gelindi. Nasıl etnik ayrımcılık yokmuş? Türkiye'de etnik ayrımcılık basbayağı vardı. Şimdi biz etnik ayrımcılık olmasın, bu ülkede yaşayan herkes eşit yurttaş olarak bir arada barış içinde yaşasın diye uğraşıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz.
Bitirelim artık. Evet. Açalım.
Efendim, en az o sataşmalar kadar ben de konuşma hakkımı kullanmak istiyorum.
Onlar kadar veriyorum efendim, ona dikkat ediyorum.
Evet.
Buyurun.
Üçüncüsü, yani Sayın Grup Başkan Vekili, biz meşruiyetimizi sizden almıyoruz. Hiç kimseye de burada kendimizi meşru göstermek için uğraşmıyoruz. Biz hukuk, adalet ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Hukuksuzlukları ve adaletsizlikleri ortaya çıkartalım diye tartışıyoruz. Gelin araştıralım diyoruz. Biz meşruiyetimizi halktan alıyoruz, halktan, sizden değil. Ve asla da, asla da bu meşruiyetimizi tartışma konusu yaptırmayız. Bütün seçmenlerimiz gider Türkiye'deki bütün eşit yurttaşlar gibi oylarını verirler ve 6,5-7 milyon seçmenlerimizle aileleriyle birlikte 20 milyona yakın insanın meşru gördüğü bir siyasi partiyiz. Bunu da tartıştırmayız, onu da söyleyelim. Üçüncüsü efendim, çok
Tamamlayalım lütfen. Tamamlayalım.
Türkiye'deki mültecilere, sığınmacılara yönelik olarak iktidarın atmış olduğu doğru adımların hepsini destekledik biz. Kapıları kapatın, kimseyi almayın demedik. Kapılar açılsın, zorda olan bütün insanlar içeri gelsin. Kürt, Arap fark etmez. Süryani, Ezidi, Müslüman fark etmez. Herkes buraya gelsin. Savaş çok acı bir şeydir ve kimse o acıdan dolayı hayatını, ailesini kaybetmesin dedik. Asla o politikaların karşısında tutum almadık. Ama yanlış yapıldığı zaman da eleştirdik. Yanlış yapıldığı zaman ne zamandı? Mürşitpınar sınır kapısı düşüyor. Kobani düşüyor. Orası kapanırsa içeride katliam yaşanır dediğimizde o dönemin başbakanına, o dönemin iktidarına bunları ilettiğimizde kapılar açılsın, insani koridor açılsın, insani yardım yapılsın dediğimizde bunun için mücadele ettik. Kobani için de mücadele aslında bu mücadeleydi esas itibariyle.
Peki. Açalım arkadaşlar.
Doğrulara doğru dedik, yanlışlara yanlış dedik. Biz hiçbir zaman doğru olana yanlış demedik. Kayıtlara bakılabilir bu konuda da. Bu konuda da söylediklerimiz çok açık. Kimsenin talimatıyla politika oluşturmadık. Kimsenin talimatıyla adım atmadık. Ne yaptıysak Halkların Demokratik Partisi'nin yöneticileri, milletvekilleri olarak hep birlikte yaptık. Dolayısıyla bu talimatla politika yapılıyor, talimatla adımlar atılıyor hikayelerinden de bir an evvel vazgeçin. Talimatla yapılıyorsa bu, kim talimat verdiyse gidin onları yargılayın. Niye bizle uğraşıyorsunuz o zaman? Biz kendi özgür irademizle doğrusuyla yanlışıyla politikalarımızı yaptık ve kararlarımızı verdik. Yanlışlarımız yok mudur? Vardır elbette. Bu yanlışlarımızı da öz eleştirisini veririz. Açık yüreklilikle bunları da konuşuruz. Ama ne yaptıysak Halkların Demokratik Partisi'nin yöneticileri ve milletvekilleri olarak yaptık.
Peki, sağ olun. Sayın Bülbül, vereceğim söz ama çok dikkatli de dinledim.
Şimdi bakın, sizin Cumhur İttifakı'nda ortağınız var ya, siz Cumhur İttifakı'ndaki ortağınıza soracaksınız. Diyeceksiniz ki Salih Müslim PYD eş genel başkanı iken ona kırmızı pasaportu neden verdiniz? Soracaksınız. Salih Müslim'in kapıları açıp Diyarbakır'a, Ankara'ya gelmesini neden sağladınız? Soracaksınız. Asya Abdullah'ın bu meclisin çatısı altına gelip Grup toplantısına katılıp dinlemesine neden izin verdiğini soracaksınız. Asya Abdullah'ın, yine o zaman PYD eş başkanı olan Asya Abdullah'ın Diyarbakır'da Nevroz mitingine gelip konuşma yapmasına neden izin verdiniz diye soracaksınız. Onların hepsini soracaksınız. Neden onların Avrupa'ya gitmesine Türkiye üzerinden izin verdiniz diye soracaksınız. Şimdi bütün bunlar varken, bütün bunları konuşmak varken kalkıp bize bunları sormayacaksınız. Sizin ittifak ortağınıza soracaksınız.
Tamam, son kez. Açalım arkadaşlar.
İkincisi ya insani yardım koridoru açılsın Kobani'ye diye mücadele ettik. 20 gün sonra, yani 9 Ekim'den sonra 29 Ekim'de insani ve askeri yardım koridoru o dönemin başbakanı ve iktidarı tarafından açıldı. Sınırdan içeri peşmergeler girdiler. 80-100 konvoyluk bir araçla Kobani'ye gittiler. Askeri elbiseleri içinde ve askeri teçhizatla gittiler. Soracaksınız neden izin verdiniz diye. Bize değil, önce iktidar ortağınıza soracaksınız. Onlara sormuyorsanız, susuyorsanız o zaman siz de bunları desteklemişsiniz demektir. O zaman da o günlerde de zaten siz sesinizi çıkarmadınız buna. Ortada sizin itiraz ettiğinize dair çok fazla bir belge bilgi yok zaten. Çünkü o günkü koşullarda Kürtlerin IŞİD'li barbarlar tarafından imha edilmesine, katledilmesine
Evet, bitirelim Sayın Oluç.
Türkiye'de IŞİD'lerin Kürtleri imha etmesine ve katletmesine karşı vicdan sahibi herkes itiraz ediyordu. Dolayısıyla o imhanın ve katliamın gerçekleşmemiş olması önemlidir. Yani Bulgaristan'da yaşayan Müslüman Türkler soydaşımız ama Kobani'de yaşayan, Kuzeydoğu'da yaşayan, Suriye'de yaşayan Kürtler, yani bizim Diyarbakır'da, Mardin'de, Şırnak'ta, Van'da, Bitlis'te, Bingöl'de, Hakkari'de yaşayan Kürt yurttaşlarımızın akrabaları, kardeşleri, onlar bizim kardeşlerimiz, soydaşlarımız değil, öyle mi? İşte ayrımcılık budur, işte bölücülük budur ve siz bunun alasını yapıyorsunuz. Ben de tam bunu anlatıyorum.
Buyurun Sayın Bülbül. Şimdi Sayın Bülbül bir şey söyleyin.
Siz PKK'nın uzantısı mısınız siyasi olarak? PKK ile bağınız nedir? Buna bir cevap verin dedi. Başka sorular bize yöneltmenin bir anlamı yok. Öncelikle siz buna bir cevap verin.
Sayın Oluç, son kez size söz veriyorum. Lütfen bir sataşma yapmadan. Evet, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bakın önce şu...
Lütfen genel kurula seslenelim Sayın Oluç.
Şimdi
Evet, Sayın Tiryakioğlu, Grup Başkan Vekiliniz konuşuyor. Lütfen rica ediyorum. Sayın Bülbül, dinleyelim.
Sayın Başkan tekrar başlatır mısınız?
Sayın Tiryakioğlu'yu uyardım. Lütfen. Buyurun dinleyelim ve konuyu kapatalım.
Tekrar başlatır mısınız lütfen?
Başlatırız, siz merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Şimdi birincisi <laughs> yani kusura bakmayın sizin sorduğunuz soru ben niye siz alındınız anlamadım ama size de bir cevap vereyim yani. Ya IŞİD'le sınırda al gülüm ver gülüm fotoğraflarınızı unuttunuz mu siz? IŞİD'le sınırda al gülüm ver gülüm. IŞİD'le sınır ticareti yaptığınızı unuttunuz mu? Bağdadi'nin nerede öldürüldüğünü unuttunuz mu? Yıllarca, yıllarca IŞİD terörizmini nasıl desteklediğinizi unuttunuz mu? Soruyorsunuz. Geçin bunları, geçin. Sıkıştığınızda verecek cevabınız olmadığında ne zaman aciz içine düşseniz hiçbir soruya cevap veremeyecek olsanız bunu gündeme getiriyorsunuz. Bunları geçin. Ben bunları yemem. Başkasına anlatın bunları. Şimdi onu geçin. IŞİD size Cerablus'un anahtarını teslim etti ya. Size teslim etti. Daha geçen gün burada Grup Başkan Vekilimiz Türkiye Gazetesi'nin manşetini gösterdi size.
Evet, son bir dakika. Buyurun.
Anahtar teslim Cerablus diye Türkiye Gazetesi'nin manşetini size gösterdi. Anahtar teslim diye. Sizin yandaş gazeteniz attı bunu. Yapmayın şimdi böyle bir şeyi. Şimdi dolayısıyla bakın değerli vekiller, şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz bu meselelerin hepsini niye tartışıyoruz? Kobani meselesinden çıktı. Dedik ki bu konu araştırılsın. Ya biz araştırılsın istiyoruz ya. Biz eğer siz bizi suçluyorsunuz ya. Biz diyoruz ki araştıralım ya. Bak komisyonda siz çoğunluktasınız. İstediğiniz raporu da çıkartırsınız. Biz demiyoruz ki araştırmayalım, üstünü örtelim. Araştıralım diyoruz. Gelin araştıralım. Neyse neyse ortaya çıksın. Biz bunu istiyoruz. Siz kaçıyorsunuz hep araştırmadan.
Anlaşıldı Sayın. Halkların Demokratik Partisi grup önerisi.